Akdağların gölgesindeki Tlos Antik Kenti'ndeyiz. Hitit kaynaklarında Tlawa olarak geçen Tlos aynı zamanda Dalawa olarak da geçmektedir. Burada stadyumu görüyoruz. Stadyumun oturma sıraları. Ortada bir süs havuzu var. Girişte bizi bunlar karşılıyor. Burada bir duvar var. Büyük bir duvar. Sütunları duvar yapmak için kullanmışlar. Hadi hep beraber yürüyüşe başlayalım. Tlos'un e, yerleşimi çok eskilere dayanmaktadır. Yakınlarda bulunan mağarada Neolitik dönemden itibaren, hatta üst Paleolitik dönemden itibaren yerleşimler olduğu bilinmekte. Uzun süre boyunca burası yerleşim görmüş. Gün neredeyse günümüze kadar. Stadyumdan sonra girişte hemen bizi Akropol Tepesi'ndeki duvarlardaki kayada kaya mezarları bizi karşılıyor. Yine Likya tipi semerdamlı beşik çatılı Likya lahitleri karşılıyor bizi. Uzun yıllar önce yağmalanmış bir Likya lahiti. Bu patika Akropol Tepesi'ne, Osmanlı Kalesi'ne doğru çıkıyor olmalı. Buradan bir stadyuma, süs havuzuna bir bakış yapalım. Karşımızda da muhtemel bir hamam var. Evet, karşı ilerimizde de Tlos'un tiyatrosu gözüküyor. Evet.
Şimdi kaya mezarlarına doğru devam edelim. Kayayı adeta nakış gibi işlemişler. Tapınak görüntüsü şeklinde. Ahşap dikme ve hatılları kayaları işlemişler. Birkaç tanesine hemen yakından bakalım. İçeriye giriyoruz. Burada hemen üç tane kline bulunmakta. Ölü yatakları. bir, iki ve üç. Peki manzaralı bir Likya kaya mezarın manzarası nasıl oluyor? Bunu size onu göstereyim. Direkt karşımızda Ak Dağları görüyor. Aşağıda ise safari için turlar geliyor.
Karşıda tiyatro daha güzel gözüküyor buradan. Altımızda Eşen Vadisi uzanıyor. Şu karşısı Babadağ olmalı. Bir Likya Bey'in kaya anıtına, mezar anıtına Bellerophontes Pegasus'la birlikte bir kabartması yapılmış. Şimdi onu görmeye gidiyoruz. Tabi onu görmek için girişten sonra hemen sağdan, sağdan giden patikadan devam etmek gerekiyor. Biraz zorlu olsa da Karşımızda pek çok kaya mezarı var. Şu kaya mezarının hemen taban kaydı kısmında yazıt mevcut. Yine burada hemen gördüğümüz yerde bakın bir savaş betimlemesi var. Kalkan tutan askerler sıra halde. Burada bakın ahşap hatılları küçükleri taş, taş şeklinde çatı yaparken aynı şekilde simgelemişler. Yine burada bir Yunanca yazıtlar var. Mezarın manzarası tekrar Akdağ'ları görüyor.
Küçük küçük böyle mezar girişleri var. Burada biraz şimdi tırmanmak gerekiyor. Burada kırmızı okları izlerseniz Bellerophontesin mezarına ulaşabiliyorsunuz. Tabii biraz çaba gerektiriyor. Çıkabilmek için şu anda kaydı durmam gerekiyor. Bellerofon kabartması burada. Bellerofon kanatlı ata biniyor atımız. Zamanında e, gelen İngiliz araştırmacılar bunu götüremeyecekleri için alçı kalıbını almışlar. Şu anda bu beyazlıklar alınan alçı kalıptan kalan yaklaşık e, iki yüz yıllık bu alçı kalıbı. Tabi sadece Bellerophon'un, Pegasus'un kabartması değil. Bu mezarda, Likya Bey'i olan bu mezarda pek çok kabartma bulunuyor. Bakın bunlardan biri bir köpek. Muhtemelen bu av köpeğiydi. Yine bir sahte kapı var burada bakın. Üzerinde hala bronz perçinlerin bile resmetmişler, kazımışlar.
Yine ölü yatakları var burada. Bu kaya mezarının alındığının üzerinde e, eski bir Likya e, fırtına tanrısının kabartması bulunuyormuş. Yerel bir Likya tanrısı. Yine sol tarafta bir tane daha kaya mezarı var. Bu da yine Likyalı Irintibilis'in adını konduğu bir kaya mezarı. Bakın burada, burada Likçe yazıt var.